Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Yapımı o kadar kolay ki gerçekten ani bir gelen misafirinize bile hemen hazırlayıp zamanınız kısıtlıysa bile buzluğunuza atın, yarım saatliğine enfes bir tatlı. Yalancı profiterol yapacağız bugün. Yapımı çok kolay dediğim gibi. Şimdi ilk önce kremasını, muhallebisini yapmakla başlayacağız. Çok pratik bir tatlı, çok az malzemeli arkadaşlar. Şimdi muhallebimize gereken malzemeler: 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker. Şöyle bir birlikte karıştırıyorum. Ve bir paket vanilya kullanmanız gerekiyor. Ben gerçek vanilya tozu kullanıyorum. O yüzden çay kaşığının ucuyla ekliyorum. Muhallebimiz piştikten sonra yaklaşık 100 gram tereyağı ekleyeceğiz. Şimdi bu karışıma tam 1 litre sütümü ekliyorum. Ve karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Ama kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Yoksa hem dibi tutar hem böyle topak topak kalır unlar içerisinde. Hoş olmaz. Bu şekilde baloncuklar oldu artık. Muhallebim hazır sayılır. Koyulaştı da, kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Artık ocağı kapatıyorum. Ve 100 gram olan tereyağımı ekliyorum. Karıştırarak içerisinde erimesini sağlıyorum. Muhallebim hazır sayılır artık. Şimdi bir kenarda böyle karıştırma teliyle arada karıştırarak üzerinin kabuk tutmamasını sağlayacağım. Ve ılık hale gelince krem şanti ekleyip mikserle çırpacağım. Şimdi üzerine dökeceğim çikolata sosu hazırlayacağım. Ben bu şekilde hazır paket kullanacağım. Paketin üzerinde 2,5 su bardağı yazıyor. Ben 2 bardak koyacağım. Çünkü birazcık koyu kıvamlı olmasını istiyorum. Paketin üzerinde yazıldığı şekilde pişiriyorum. Tabi arada muhallebiyi karıştırmayı ihmal etmeyin ki kabuk bağlamasın. Çikolatalı sosum doldu artık. Kaynamaya başladı. Altını kapatıp bir kenara alıyorum. Ve içine hemen 100 gram bitter çikolata ekliyorum ki daha böyle hem kıvamı yoğun olsun hem lezzeti daha böyle çikolatalı olması için. Tabii çikolata eklemek zorunda değilsiniz. Bu tamamen isteğe bağlı. Şimdi karıştırarak içerisinde erimesini sağlıyorum.
Bitter yerine sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Çikolatalı sosum da hazır. Pürüzsüz bir kıvam oldu gördüğünüz gibi. Bunu da bir kenara alıyorum ve ara ara bunu da karıştırıyorum ki üzeri kabuk bağlamasın. Muhallebim ılık oldu artık. Bir paket toz krem şanti ilave ediyorum. Tabii krem şanti sevmeyenler bir paket soğuk sıvı krema ekleyebilir bu esnada. Şimdi bunları pürüzsüz bir kıvam alasıya kadar çırpıyorum. Harika bir krema elde ettik. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu şekilde bir borcam kullanacağım. Ve kedi diline ihtiyacımız var. Kedi dili bisküvilerimi soğuk süte batırıyorum. Ve borcamıma diziyorum. Şekerli tarafını üste getiriyorum. Bisküvilerim hazır. Ben tek taban yapacağım. Tek kat yapacağım. Şimdi muhallebimden biraz sıkma torbama ayıracağım. Şöyle derin bir aparatın içerisine koyuyorum. Tabii bunu yapmak mecburiyetinde değilsiniz. Ben üzerine süs amaçlı yapacağım bunu. Bu kadarı yeter. Bir kenara alıyorum şimdilik. Ve muhallebimi kedi dili bisküvilerin üzerine döküyorum. Güzelce yayıyorum. Ve çikolatalı sosumu döküyorum. Şimdi ayırmış olduğum sıkma torbamı ucunu çok az kesiyorum. Ve çikolatalı sosumun üzerine çizikler atacağım. Bu şekilde yaptıktan sonra bir kürdanla aşağıdan yukarıya çizikler atıyorum. Böylelikle güzel bir desen oluşmuş oluyor.
Ve şimdi buzdolabına kaldırıyorum. En az 2-3 saatliğine, daha sonra servis etmeye hazır. Üzerinin desenini yapmak mecburiyetinde değilsiniz ama bence çok hoş bir görüntü katıyor bu kolay pastamıza. Bu kolay tarifi herkes denemeli bence. Kolay ama lezzeti süper bir pasta. Umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.